Kimi hız tutkusundan, kimisi de hayatına giren yanlış insanlar tarafından hayatlarının en güzel ve en canlı dönemlerinde aramızdan ayrıldılar. Bu videomuzda genç yaşta hayata veda eden ünlüleri araştırdık. İyi seyirler. Barış Akarsu, yirmi sekiz yaşındaki şarkıcı Muğla'dan Bodrum'a giderken arabasıyla kaza yaptı ve hastanede hayatını kaybetti. Arabesk müzik sanatçısı Bergen, gerçek adıyla Bergin Sarılmışer, sadece otuz yıl yaşadı, kocası öldürdü. Kerim Tekin, yirmi üç yaşında trafik kazası sonucu yoğun bakıma kaldırıldı ama hayata tutunamadı. Karadeniz türkülerinin efsanevi ismi Kazım Koyuncu, iki bin beş yılında henüz otuz üç yaşındayken kansere yenildi. Ankaralı Namık, otuz dokuz yaşındaki şarkıcı yedinci kattan düşerek vefat etmiştir. otuz altı yaşındaki Defne Joy Foster oyunculuğunun zirvesindeydi ama kendisini alkole feda etti. Heath Ledger daha yirmi dokuz yaşındaydı, hastalandı ve ilaçları yanlış kullandığı için zehirlendi. Yadigar Ejder, Yeşilçam'ın sevilen yüzlerindendi. kırk yaşında parkta donarak hayata veda etmiştir. Vatan Şaşmaz, kırk iki yaşında tabanca ile öldürülmüştü. Arda Özeri, kırk yaşında motosikletiyle kaza yaparak vefat etti. Paul Walker, kırk yaşında trafik kazası geçirerek hayata gözlerini yumdu. Alkolden zehirlenen bir diğer ünlü Amy Winehouse'dur. yirmi sekiz yaşında vefat etmiştir. Derya Erbaş, otuz beş yaşında kalp krizi geçirerek hayata veda etti. Uzay Hepari, bin dokuz yüz doksan dört yılında henüz yirmi beş yaşındayken trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.